Vur onu oğlum. Çok iyi.
Ay, Gel.
Double. Go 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 go.
C T'yi smokluyorum gel.
Of ben şimdi best lurk attım bak, iyi izle.
Smokladım.
Kur hemen. Uf buz da kırıldı.
Kur oğlum.
Ananı bacını izle.
üç vs üç alacağız böyle.
Alacağız.
Ben side'de kalıyorum.
Satmayın.
Arka gelir değil mi?
Longa gidiyorum, arka gelir.
Arka gelir. C T'yi lurkledim. Attım lurk'ü. Üf, lurk'e bak.
C T'yi bir
Aman ya Rabbi. Geldi geldi.
Arka bende.
Plays geldi. Oğlum satma beyaz.
ya, Yine sokayım ama. Smoke bitti. Helal.
Ay.
Sadece bunu yapabilmen için yaptım yani.
Ya ben sen Plays geliyor diyorum da sen niye satıyorsun?
Die line, die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. Two twelves in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah, lead a club with a few now. Just some Hollywood girls and they do chill. I'm drunk, I'm drunk in the mood now. two A M what you wanna do now?
Ne alaka bu? Salak mal mı bu?
A boş, A boş, A boş.
Ya bu Sage'in var ya.
Randa bak.
Ben tek başıma kalmayayım. Ben tek başıma kalmayayım.
Randa bak.
Bir düşman kaldı.
Bela! Oley be, YouTube'a bela videom düşecek. Çalma, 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 Sude çalma.
Sude çal, Sude çal.
Çalma, çalma, çalma. Çalma, bela atmak için ulti bile atarım. Hayır. Ah, short. Metal sesi geldi. Ya inşallah vur. Ya uzun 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 uzun. Orada değil, orada. Oley be. Yes, yes.
Hayatta böyle baiter bir
Beni gördü la be.
Kanka slow oynasanıza. Let's play slow. Be. Çok iyisin.
Mid var, mid var, mid var. Mid var kanka.
C boştur, C.
C'ye gelsene kanka.
Solda, işte solda.
C'ye gel kanka. Boş boş boş.
Geliyorum, geliyorum.
bir H P. Jet low. Yılım yok, on beş saniye. üç kişi.
Nice vurdum.
Nice,
Nice be.
Satchel out. Next.
You alone, you alone.
There.
Ah, nice.
Here comes the party. One enemy remaining.
Nice.
Allah.
Yeah, you were in front of her.
I thought that.
Nice.
Let's go, let's go, let's go B or B A. What you want to do?
Come T P.
Let, let me use first uh, ultra for A side. Wait, wait, wait. Let's go to the.
O da basıyor.
Başka.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha.
Bravo be.
Saman çıktı. Ah be Melih'im.
Açılıyorum abi.
Helal abi.
Kaldıracağım seni.
Elbow, close left.
Sage and Sova, uh, both A, they were both A. She has an up.
Niye yaptı ya?
You can't run anywhere.
Ulting the floor.
Yeah, he's... Yeah. I don't think it's average though. That's for sure. Both C T. Both C T.
Allah
It's closer.
Oh.
Watch out double door, jet double door.
Nice. Bomb middle.
Jet double door.
Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım. Hayatım boşa gitti.
Bir tane hamamdı.
Kafes tetiklendi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hızlı oyna, zaman yok.
Harbi mi?
Hallederiz. Yetişti.
Hadi lan.
Aa, yetişemedi.
Hadi lan.
Yetişti, yetişti.
Hadi lan.
Düşman yerde. Klon öldü. Üç. Bakın şimdi. Bir düşman kaldı. Hadi. Ayakta kalan son oyuncu.
Arkanda da.
Bir mermi.
Oha.
Geldi.
Bir düşman kaldı.
Spike'ı aldım.
Çekilin yolumdan.
Biri main'de.
Ayakta kalan son oyuncu.
La. Duymadın mı onu?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Üç ceset.
Alayım ki böyle.
Eli almış.
Bir düşman kaldı.
Hadi.
Give me those back. One enemy remaining.
Bir, ona bir tane bıçak sokacağım. Vur saatini gitsin.
Last player standing. Rest. Three down. One enemy remaining.
Hemen.
Ananın sağda bir tane daha var. Helal tek.
Diğer ikisi de adam.
Ay. Hey Reis'e bak. beş kili vardı, on bir oldu bir anda. Lan gel lan. Oğlum Reis yalan vuruyor ha. Bak bak zıplayışa bak. Onun...
Aa iki tane var, iki tane var.
Bırak beni.
Uzunu bırak. Uzunu bıraktım Semih.
Shower'a bakmıyorum kanka.
Git git.
Helal oğlum.
Uzun var garden.
Evet iki uzun iki uzun iki uzun kaçtım. Heal lazım. Tam Berke yok.
Heal gelmez
İki tane uzun.
Bizim adama sıkarken ben öldüm.
Körüm.
Hookah.
Ölüyorum.
Zorlama şansınız var mı?
One hookah, one hookah.
Atabilirler kanka.
Atabilir herhalde kanka.
Can you ulti hookah, raise?
I have ten H P bro.
He's there bro.
Hookah.
Oo.
Atsam mı ya, geleyim mi?
İki tane de, ikisi de orada. İkisi de orada.
Tepe,
Tepe, ikisi tepe,
Hey, hey, hey,
İkisi tepe.
Bu canla bunu yapabilirim ben, pikleyemem ki. Ama cross'uma çıkarmıyorum.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Helal.
Ay. O da orada kanka.
You have ulti.
Sus sus sus.
Default. Aa şey, truck arkası.
Yerleştirildi.
Aa deş attı yere gidiyordu lan.
Go for defuse, go for defuse. Go for defuse. Go for defuse, bro, full defuse, go.
Adam sensin. Karşısı
Adam ben harbiden ya.
Bro, trust me, go for defuse, what the fuck? Are you dumb?
Aa, ne diyor lan bu sana? Nice.
Seyir.
İndir perdeyi lan Krax. Ola indir perdeyi oğlum.
Fake olabilir ha. Ve dikkat.
Kanka retake atarız beşe üç.
Tamam. Ama sızmış olur bak.
Evet evet. Sen gitme hiç. Bekle C T cross yapalım. Tamam kal orada ya da. Aynen.
Koridor dikkat etsene hemen buraya aldım.
Bakıyorum üstüne bakıyorum.
Bekliyor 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 bekliyor.
İki mid.
Almak istemem.
Tamam bir mid öbürü A mı?
Burada A'da önümde
Orada A'da.
Görmüş beni ya.
Spike bizde değil mi? Bizde.
Yep yep.
Bilmiyorum.
Yep.
Geldim.
T-spawn'a döndü. Berk önde.
Nice abi.